Merhabalar arkadaşlar. Orijinalden sınavda işimize yarayacak kazanımlar içeren güzel bir türev sorusuyla beraberiz. Gerçel sayılarda tanımlı fx eşittir x eksi 2 artı 4 fonksiyonu için yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar ilk nereden başlayalım? Bence ilk grafik çizerek başlayalım. Daha kolay yorumlayabiliriz. Şimdi geldik fx eşittir mutlak değer içinde x eksi 2 artı 4. Başlangıç noktamız ne olsun arkadaşlar? Öncelikle burasını 0 yapan bir değer hangisi arkadaşlar? 2. Neden öyle bir şey dedim? Çünkü arkadaşlar buraya ne verirsek verelim pozitif, ya pozitif olur ya da 0 olur. En küçük değeri buradan bulabiliriz. Ve mutlak değerin içini 0 yaptığımda 4'ten başlayacak. Bu yüzden 2 verdiğimde 2'nin değeri 4 olur. Geldik buraya 2'yi verdik, 4'ü bulduk. Şimdi 2'den büyük veya 2'den küçük hangi değeri verirsek verelim arkadaşlar 2'den büyük bir sayı olacak. Bu yüzden şöyle bir grafik oluşur. Sivri uçlu bir şey oluşur arkadaşlar. 0 verdiğimizde de 6 olur. Yani fx eşittir mutlak değer içinde x eksi 2 artı 4 grafiği buna benzer bir şey olur arkadaşlar. Burası böyle bir şey. Şimdi 2 noktasında birinci öncül ne diyor? 2 noktasında f fonksiyonu türevlidir demiş. F fonksiyonu 2 noktasında türevi var mı arkadaşlar? Sağına bakınca eğim pozitif, soluna bakınca eğim negatif. Yani 2 noktasında türevi yoktur. Bunu şöyle de bulabiliriz. Fx diyelim. X 2'den küçük değerler için 2'den küçük olduğu için mutlak değerin içi eksi olur. Eksi x artı 6. 2'den büyük ve eşit değerler için kendisi gibi çıkar. X artı 2 olur arkadaşlar. Şimdi 2'deki türevine bakalım. Burasının türevi eksi 1. 2'den büyük değerler için türevi artı 1. Türevli mi arkadaşlar? Buradan da anlaşıldığı gibi türevli değil. Yani her iki yoldan da bulduk. Buranın türevi yok. Geldik ikinci öncüle arkadaşlar. F türev 1. Şimdi 1 nerede? 1 hangisi arkadaşlar? 2'den küçük bir değer. Bu yüzden fx eşittir eksi x artı 6'yı almamız lazım. F türev x eşittir eksi 1. F türev 1 eşittir eksi 1. F türev 3 ne olur? Fx hangisini alacağız bu sefer? X artı 2'yi alacağız. F türev x eşittir 1. F türev 3 eşittir 1. Yani eksi 1 artı 1 çarpınca sıfırdan küçük değer olur. Sağlar. İkinci öncül sağlar.
Şimdi geldik üçüncü öncüle. Üçüncü öncül arkadaşlar örtendir demiş. Bunu bilmemiz için örtenliğin tanımını, örtenliğin ne olduğunu bilmemiz lazım. Örtenlik arkadaşlar bir fonksiyonun değer kümesindeki her eleman tanım kümesinden en az bir elemanla eşleşirse örtendir diyebiliriz. Örnek vereceksek diyelim burası A olsun, burası B olsun. A'dan B'ye giden fonksiyonda B'deki her elemanın A'da karşılığı olmalı. Yani B'de arkadaşlar boşta eleman kalmaması lazım. Burada diyelim bir sürü sayı var. B'deki bir eleman boşsa bu örtenliği bozar, örten olmaz. B'deki bütün değerlerin A'da bir karşılığı olmalı arkadaşlar. Şimdi fonksiyona baktığımızda, buraya baktığımızda farklı bir renkle deneyeyim. Buraya baktığımızda fx eşittir 2 dersek bunun bir karşılığı var mı? Yok arkadaşlar. 4'ten küçük hiçbir değerin fx'te karşılığı yok. Bu yüzden örten değildir arkadaşlar. Yalnız ne oldu? Yalnız 2 oldu. Cevabımız Edirne oldu. Soru bu kadardı arkadaşlar. Son olarak kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız kanala atacağım bu güzelim sorulardan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın. Herkese başarılar diliyorum.